Yani bana yazar dizisi falan atsaydın çok pis V S çıkardı. Çok pis.
Ya senin anlamadığın nokta şu. Ben sana niye öyle bir dizi atayım?
Ya bilmiyorum. Dedim. Amını sikerim dedim. Bu dedim. Ne dedim böyle yazar.
Kayıttasın lan.
Yarım saat götünü Ha.
Kayıttasın lan.
Bilmiyordum ama sövme. Bilmiyordum. Bağırma. Bilmiyordum.
Bu bana söyleme diyor. Kendine diyeceksin onu. Bana değil.
Bilmiyordum. Şey yapma. Bağırma. Sikerim ha.
Sus lan.
İşte dedim yani yarım saat dedim.
Sus.
Lan dur dur dizi konuşuyorum. Dizi konuşuyorum dur.
Tamam anlat. Dinliyorum.
De. Lan dedim dizinin <laughs> yarısına gelmişim. Hala dedim yazarlık var. Bu nasıl saçma bir dizi dedim. E, insanlar ölene kadar.
Ya.
İnsanlar ölünce eğlen.
Bak prodüksiyon mükemmel. <clears throat> Tam bir Amerikan yapımı. İlla işin içine absürt bir seks şey koyacaklar. Lezoluk, mezoluk.
Aynen aynen. Aynen. Ya zaten ben bunun lezo, lezo olduğunu anladım en başta. Yani kardeşi diye bir şey değil.
Aynen.
Bu bu kadınla niye yakınlaşıyordun? Kesin dedim bunda bir şey var dedim.
Elini tuttuğum ben eyvah dediydim.
Ondan sonra gitti diğer karıyla.
<laughs> Arabada hani.
<laughs> Aynen. Diğer kadına için şey dedi ya kamera karşısında. Bir de bu niye bu kadar çekici A Q dediği anda kamerayı kapatıyor yani.
Canım.
Ha tamam dedim. Bu dedim Lezo'nun önde gideni. Keyifli şeyler dedim izleyebiliriz birazdan.
<laughs> Da oraya kadar beklemene gerek yoktu ki. Zaten yanındaki kız da sürekli oraya gidiyor, buraya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Hayırdır yani.
Hı hı. E zaten öyle. Zaten öyle. Hani bu kadar yakınlık saçma biliyor musun? Yok yatağın içine giriyorlar, beraber giriyorlar böyle onun başını dayıyor. Tamam kadınlarda böyle şeyler biraz oluyor. Onlar yakın hissedince birbirine böyle davranıyorlar da. Bu bokunu çıkardığı için dedim tamam burada bir lezoluk durumu var. Burada bir lezoluk var.
Reis şüphelendi.
Onlar şey yaptılar ya bir moh moh yaptılar ya. Orada bir posta attım.
Evet.
Posta attırdım orada güzel oldu.
<laughs> Kayıttasın ha.
Tamam abi bir şey demedim ki. Bir şey mi dedim? Kayıtlı olsam ne olacak?
Tabii canım bir şey dedim, bir şey demedim ki. Bir posta attırdım dedim.
Evet bir şey mi demiş? Ayak sesi var da hiç umurumda değil.
Allah sen sabır ver.
Ayak sesi bir tane de değil iki tane geliyor.
Bottur ya.
Aha bot aha aynen.
Geleyim mi?
Öldürdün mü geleyim mi?
Bir kişi daha var ama.
Araba da yok. Gel gel.
Öldürürüm ya. Tam sağla basıp dalayım. Kaçak Vanlı diye adam isim almış.
Toros musun?
Üç kişi bana baskına geliyor.
Bir tane ta ileriden Toros gördüm. Tamam aldım.
Hah, aşağıda pusma bir daha.
Arap.
Aşağıda bir daha pusma. Görmeyin. No otoracizm.
Breaking Bad'i izlemedin değil mi?
Yok abi.
Bu diziyi yapanlar Breaking Bad'i de yapanlar. Breaking Bad birazcık daha şey eski bir dizi ama o beş sezon mu altı sezon mu ne sürüyor işte.
Hı hı. O bayağı sürüyor biliyorum.
Şey yani onu da izleyebilin. Yani boşlukta gidiyor. Ben mesela bunu izlerken
Hı hı. Ya onu önerdi bayağı insan.
o bunu izlerken ara ara sıkılıyorum, tamam mı? Sıkıldığım zaman Breaking Bad'i açıp izliyordum öyle yani. Güzel oluyor.
Hı hı. O da güzel dizi. Ama Walking Dead'i izlemeni öneririm. O üçüncü sezonda seni sıktıydı ya. Bu ne A Q dediydin hani.
Evet. Kardeş sana bir şey diyeceğim.
İşte o sıktıktan sonra hı,
Sen diyorsun ki ben otuzuncu dakikada sana sövecektim diyorsun.
aha.
Ben üç sezon dayandım. Yeter gari. Yeter. <laughs> Yeter, anlatabiliyor muyum?
İşte bir, dördüncü sezonu izlersen anlarsın. Dördüncü sezonda bir kafa yiyor. Ortalık <laughs> şeye dönüyor, yalana dönüyor. Özellikle şey istiyorsan biraz keyif alayım, herkes birbirini öldürsün diyorsan yedinci yedinci sezonu aç izle. Gerisini boş ver.
Oha.
yedinci sezonu aç izle. Bitti. O Çeki balyozla öldürüyorlar. Kafasına vura vura Negan'ı öldürüyor onu balyozla.
Güzel.
Karısının gözünün önünde.
Güzel.
Aklıyor tabii karısı. Karısı aklıyor. Rick yemin ediyor işte seni diyor öldüreceğim diyor. Tabii bil bakalım ne oluyor. Rick öldüreceğim siye diye yemin ediyor ya.
Evet.
Negan dediğim adama.
Aha.
Negan'ı ele geçiriyor kardeşim. Öldürmüyor. Kendi yerine alıyor, yanına alıyor Negan'ı.
Ee,
Karı da bundan ayrılıyor sonra. Kadın da bunun bulunduğu yerden gidiyor başka bir yere gidiyor tek başına. O benim kocamı öldürdü sen onu alamazsın buraya diye. Kendi şeyini kuruyor bildiğin ekibini kuruyor.
kolonisini. Aynen.
O kadar kalitesiz bir adam Nick. Rick.
Ne oluyor lan?
Arabanın tabanı falan biraz sıkıntılı kayıyor. Benzin yok. Bende bir tane benzin var.
Heh, bende iki tane var.
Yeter ya sanki ne on bin kilometre Allah'a mı gideceğiz?
Aynen.
Araba şurada güzel.
Aynen.
Zaten ön tarafa gideceğiz pusma. Arabayı niye oraya çekiyoruz ki? Arkadan araba geliyor. Arkadan Toros geliyor. Toros geliyor.
Tamam. Evet gördüm. Ateş edek.
Şoförü alacağım.
Evet.
Vurdum. Biri gitti. Diğeri de gitti.
Tamam, hepsi gitti.
Pusu atan adama pusu mu atılır ya?
Vallahi.
Gelişmemiş insanlar sizi. Utanıyorum sizin gibi P U B G oyuncularından. yirmi yedi tane enerjimin olmasından da utanıyorum.
Benzinleri buraya atıyorum ben. Alacağımı aldım çünkü.
Suyu atacağız ya. Benzinleri atma. Benzinleri buraya getir.
M iki yüz kırk dokuz acı. altı x var ha burada. Bilgin olsun.
Aldım aldım. Bende de var. Buraya enerji yığıyorum. Lootlardan bir tanesini taşıyabilir misin?
Olur olur taşıyayım. Bunu taşıyayım.
Tamam. dokuz tane mi on tane enerji attım buraya.
Bakayım. Bir saniye.
Arkaya bir tane benzin attım. Görünmeyecek şekilde.
Tamam. Şu an biraz
Rakçı kardeşim. Hı.
prodüksiyona bence çok gerek yoktu.
Ya saçma bir şey yapmazsak ama iç- içeri gizlenmez. Bize r- short için saçma bir şey lazım.
Loot'u nereye koyayım? Köprü başında adam oluştu ya.
Enerjilerini oraya koy.
İki tane, üç tane adam. Of.
Arabaya biniyorlar lan.
Lan bayağı vurdum bunları. Birini baydım.
Tamam geliyorum.
Hepsi gitti.
Tamam. Hala loot yapmaya koşma bence. Bırak. İhtiyacımız yok.
Şey, loot şeylerini getirecektim, sandıklarını da.
Yani şu gereksiz iki tane yeter. Zaten alan geliyor, artık pusmamız gerekiyor.
Şunu bir çekeyim.
Araç, araç, araç gelecek, araç gelecek.
Nerede?
Ya çok geç kaldın orada. Durdu.
Yok yok, durmadı.
Duracak, gidecek adam. Bom şeye yak- yakalandı.
Ha. Öldürdüm. Arkamızdan pusu var. Arkamızdan pusu var. Araba geliyor, jip. Dürbün kapalı sıktım ya, vuramadım. Benzinleri ateş etme sakın ha.
Tamam, şöyle koyuyorum bunu da.
Çünkü ben benzinleri adam gelirken taradım.
Tamam.
Ee, şunu alayım. Şunun yerine de M dördü alalım. Şunu hepsini alayım. Hadi şunu da alayım. Şöyle dek. beş elli altısı var mı ya?
Bu araba niye buraya geldi ya kendi kendine?
Şu loot'u bari taşıyıp getireyim sana oraya. Oo, iyiymiş bak bunun loot'u. Burada güzel bir şeyler var ya.
Ya var da bu gelen adamları pusu atmamız lazımdı. Çok geç kaldık. Bak bir tane adam soysak yeter. Mermi, enerji peşine düşmeyek. yirmi otuz mermi olsa yeter. Zaten benzini patlatacağız, öldüreceğiz adamları.
Ayak sesi. Sen misin? Araba.
Yok.
Araba ve ayak sesi.
Köprünün altında şeyde durmuş.
Watch out!
Şurada durmuş gelecek. Ateş etme adam görsen bile.
Hı hı.
Bizim pusuyu geçerse ateş edeceğiz.
Araba şurada ağaca çarptı.
Marked a vehicle.
Şurada görüyorum.
Marked a location.
Sıkmayacağım ben.
Sen sıkmanı bekleyeceğim o zaman.
Tamam adam şu bizim pusuyu geçerse şöyle geçmeye başlarsa sıkacağız.
Marked a location.
Sık benzine.
Beni de bir başkası vurdu.
Lan iki tane benzin patlattım orada. Araba da patlamadı ya.
Yok, patlamadı. Beni aşağıdaki vurdu.
Kaç canı var o arabanın?
Heh, şurada.
Arabanın canı daha yarıymış. Bunun canı biraz daha yarıdan az. Bu arabaya biraz daha vurayım. Ya şu Esra beni darlayıp darlayıp duruyor.
Ne oldu, hayırdır?
Ya sürekli yazıyor saçma sapan.
Vay. Özelden karılarla konuşursan öyle olur.
Abi konuşmak istemiyorum ki sürekli yazıyor kendi. Bir şey de cevap da vermiyorum yani.
<laughs> İnşallah YouTube
Konuşmam da yok yani öyle hadi. Heh.
videosunu izlemez. Bu seslerini duyar çünkü.
İzlesin ya, izlesin. Vallahi istemiyorum konuşmak. Buraya ne oldu ya? Dört tane aynı desenli araba. Kesinlikle pusu yok.
Aynen. Sana ne diyor?
Yalnız sağlıklı bir arabamız. Ee, ya sürekli işte saçma sapan sorular soruyor. Yok moralim mi bozuk, o mu bozuk. Yok seri varmış TikTok'ta. iki üç gündür konuştuğumuz için mi ne? O seri bitmesin mesaj at.
Ha.
Müsait değilim diyorum.
<clears throat>
İlla bir şeyler yazıyor. Saçma sapan. Kendini açıklama gereği duyuyor bir de. Yok şunu şöyle dedim de şundan dolayı dedim. Ya istemiyorum kardeşim, bana kendini açıklama. Yani yeşil ışıkta yakmıyorum ama. Yeşil ışıkta yakmıyorum yani.
O da sen kızı hiç gördün mü?
Aga diyorum, reis diyorum. Ne? Gördüm abi. Yani
Nasıl?
emin ol gördüğüm için böyle konuşuyorum.
Ha tamam. <laughs> Aka diyorum, reis diyor.
Anladın? Anladın?
Anla, anladım anladım.
Anladın?
Sen adamsın tamam.
Ha.
Sen adamsın tamam. Adamlığı, adamlık puanımı yüze çıkardım.
Yani araç geliyor.
Nereden?
Araç geliyor.
Nereden? Gördüm.
Watch out!
Oradaki jipin orada.
Tamam. Or
Adam soyuyor. Adam soyuyor. Sakin. Adam soyuyor. Bu kesin bu pusuya düşer. Bak şu iki arabanın canı bitik. Tamam mı? Bak şu
Watch out!
tamam.
iki araba.
O, e, hangi araba?
Tamam.
Şu en sağdaki iki araba var ya. Onların canı bitik.
Onlara ta Tamam.
Onlara odaklan.
Onları o arabayı tarayıp bunu öldüreceğim. Tabii adam o taraftan geçerse. Geçmeyecek gibi.
Geçecek gibi. yedi.
Bayağı yedi canım. Adamın ayağını görüyorum da.
Son otuz beş mermi varmış. Ben Kar doksan sekize döneyim. Helal, vur vur.
<laughs> Ayağından vuruyorum ya sürekli.
Ben de vuruyorum Kar doksan sekizde.
Arabaya binemez.
Kar doksan sekiz yedi.
Kardeşim dört defa ayağından ben vurdum. Üstüne kar doksan sekiz sen attın. Bizim arabaya bindi.
yedi benden bir sürü. Mermi bitti daha.
Vallahi tarıyorum.
İstasyonda mı ne durdu?
Evet.
Sıkıntı şu. Arabamız yok. Sağlam arabayı. Buradaki her arabanın canı yok.
Ee, ama sis alayım. Sis alayım pardon. Yanlış yapıyorum. Buradan birazcık sis alacağım.
Bu arabanın canı bir.
Bunlardan beş elli altı var mı?
Biraz beş elli altı aldım. Ben aldım.
Tamam.
Watch out!
Şu arabaya koşuyor.
Sen oradan bir yere koş. Ben de bari şu lootlara bakayım. Bir şey var mı diye.
Tamam. Biz herhalde ayaktan vurunca adam bir hasar alıyor. Yani Kar doksan sekizde iki kere ben vurdum.
Va
M on altı ile sen vurdun. Herhalde bir hasar alıyor.
M, M dörtle kaç defa vurdum.
Ha, aynen.
Daha suda yüzen var altımızda.
Evet.
Bilgin olsun.
Okey. Geliyorum ha, hazır ol.
Geliyorum, sisin önünde bekliyorum.
Tamam, bu arabanın canı yarı. Yapacak bir şey yok. Araç yok çünkü.
Tamam. Sisin arkasına geçiyor.
Sprey, sprey atarsa adam bize, pusuyorsa direkt kıvıracaksın. Canı yarı aracın belli.
Evet evet evet, bu atıyor. Bu atıyor.
Sıkıyor. Bin bin.
Bindim.
Sargı bas.
Basıyorum.
Mid bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Bas. Bu canla tek yersin.
Kit bastırmıyorum.
Kit bastırmıyor. Sargı dönüyor. Mecbur.
Sabit duruyorum da.
Git. Git adamın üstüne git, ne oluyorsa olsun. Yedi biraz.
Sağdan mı geliyor ateş? Gördüm, gördüm.
Ben sargı dönüyorum. Git.
Şurada duracağım. Sen sen şurada kitini bas. Ben adama dalacağım.
Adamın sesi bu taraflardan geliyor. Tamam. Şimdi ebesini kalayladım onu.
Soldan çıkacak. Soldan çıkacak.
Bekliyorum. Burada. Tam burada. Molotofluyorum içeriği.
Bombalıyor.
Bombala. Nerede bu?
İçine girdi.
Öldürdüm.
Heh, Ezo.
Aldım.
Direkt gidelim bence.
Bizim arabayı biliyor.
Alan çok vuruyor. Yeni alan geliyor.
Tamam. Şunu ama soyacağım. Bir sürü beş elli altısı var çünkü.
Ama öleceğiz.
Tamam geldim. Geldim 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 geldim.
Heh, çok vuruyor alan. Yeni alan da bin metre uzakta. Bizim araba binmiş de bize pusu atıyor. Kabiliyetsiz.
Vallahi. O da şaşırmıştır lan burada arabanın ne işi var diye.
Aynen. Önde dört tane araç. Arkada bir tane araç. Köprü başında bir tane araç. Oh be.
Nihayet mavi olmayan bir yerdeyiz.
Alanı nereye vermiş? Mansiyon. Şükür. Alanda son yedi kişi.
Harbiden lan hızlı öldüler.
Hmm, herkes bayağı hızlı öldü. Ya oradaki taşa doğru gidiyor inatla.
Aynen aynen.
Bir tık da dolanayım şöyle. Kimse var mı diye.
Tamam. Araba değişik bir de.
Yakınlarda. Hem alanı versin. Aynen.
Arkada da araba var. Heh.
Tamam. Alanın da tam ortasındayız. Şu kulübe alanın tam ortası.
Tamam. Güzelmiş.
Ne güzel kaydırıyor.
Değil mi?
İç enerjini iç fullen.
Dolanalım mı, bekleyelim mi burada?
Bence bir yerlerde pusak. Ne diyorsun?
Tutabileceğimiz tek yer bunun içi.
<clears throat> Hani birinciliği oynayalım diye diyorum.
Ya birinci oluruz gibime geliyor zaten her türlü de.
İyi o zaman dolan. Tamam canım dolanmak mı istiyor?
Şöyle duruyorum.
Sen bilin.
Ya burada durak. Hatta pusu diyorsan bekle. E, gir içeriye.
Bu kapı niye açılmıyor lan arkasındaki?
Açma açma, sakın açma o kapıyı.
Tamam.
İçeri gir.
Girdim.
Tamam. Kapıyı açma.
Arabaya bin, koltuk değişerek gir.
Öyle yaptım da olmuyor. Dışarıya atıyor.
Kardeşim arabayı patlatırlarsa biz içeride rehin kalırız.
O yüzden şu arabanın üstünden...
Farkında mısın?
Hayır kalmazsın. Nasıl kalacaksın? Buradaki kapıdan garaj açılıyor.
Watch out!
He.
Ama çok, o yüzden adamlar bizim içeriye giremeyecek. Acil durumda da biz çıkabileceğiz.
Bak şöyle yapsam olmuyor mu? Yok.
Olmadı abi.
Hı, olmuyor. O zaman birimiz dışarıda kalacak. Bu da saçma yani. Olmaz o.
Ha ben atladım. Atladım. Arabanın üstüne atlayıp giriyorsun.
Tamam. Şöyle. Tamam.
Şimdi bu arabayı yok edeceğiz. Bir saniye.
Ee, araba yok diyor. Molotov benzinin var mı?
Kapı açılıyor, tamam.
Benzinin falan bombam var mı?
Bombam var iki tane. Bomba hareket ettirir.
Aha. Patlatak şunu. Şunu bir patlatak.
Aşağıda.
Arabayı patlatak gel.
Aynen.
Tamam uzak dur. Patlayacak o. Tamam. Oldu mu?
Aynen. <laughs>
Biri arabaya patlat.
Sıkıyorlar. Sıksınlar.
<laughs> Sıkın lan. Sıkın lan. Enerji üç.
Ya o.
Alan dışı kalırsak biraz kötü biliyor musun? <laughs>
Buggy'miz var ya.
Hı hı. Acaba nereden sıktı ona bakıyorum da göremedim hiç.
Ben de bakıyorum da göremiyorum.
Sıktı. Şuranın sağı.
Gördüğüm gibi. Ee, altmış yönünde ağaç var.
Şu a, şu mu? Şu mu?
Marked a location.
Başkası da önünden sıkıyor.
Lan kimseyi göremiyorum ben.
Şunu gördüm. Kamuflajı var.
Watch out!
Şuradaydı.
Bak biri şu ağaca geçiyor.
Marked a location.
Arabayı patlatacak <laughs> sanki manyak.
Bırak. Aynen. O zaman bu flash benden sana armağan olsun canım kardeş. Dur. Yerden attım peki.
Ne oldu? Ne oldu?
Helal lan.
Şurada kendi elektrik şoku var, kendini kaldıracak.
Açı çok sıkıntı ama.
Evet.
Bak önüne geçmek istemiyorum. Biz alandayız. Umurumda değil.
Tamam. Daha da sıkma. O, o benden yiyeceğini yedi. O benden yiyeceğini yedi.
O dersini aldı.
Alandayız. Aynen. Uçarım. Yahoo! Hadi.
Gideceğimiz zaman da şuradan arabayı çağırırız.
Hadi Yahu çek. Yahu çek. Yahu çek. Yahoo.
Yahu, yahu, yahu.
Yahoo. Yahoo. Yap bir tane. Yap. Hı? Hı? Yap. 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 Hı? İşte bu. İşte bu.
Adam koşuyor. elli yönü arabaya doğru. altmış yönü. yetmiş. Ağaç arkası. Vurabilir miyim lan onu acaba? <laughs> Vurabiliyormuşum.
<laughs> Bak öldüm mü?
Batuhan. Batuhan.
Öldüm mü?
Öldü.
Güzel.
Tek yedi.
Acaba benim baydığım mıydı?
Oradaki ağaçta bir dam var lan. Yok. Değildi. Batuhan diye. Bu bayağı aşağıdan geldi abi. Şu karşımızdan.
Biri geldi atla. Atla geldi. Atla geldi. Atla geldi.
A V M deniyor bize.
Yok atlıya deniyor. Bak burada kamuflajlı var. Bak sesimizi duyuyor. Bomba attı. Bomba attı.
Ya.
Vay akıllı o. E.
Lan.
Za. Bak bak buraya koşuyor.
Bombanın oradasın. Bombanın oradasın. Bombanın oradasın.
Watch out!
Tamam. Gel kaldır beni.
Ölmedik ki.
Aynen. O üstüne çıktı arabanın. Diğerinin. Dikkat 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 sakın şey yapma.
Bana sıkıyor.
Bana da denedi bir.
Vuramaz ki ne?
Vuramadım.
Buna sıkıyorlar.
Fullledim.
A- a- arabanın altına yapmış. Tarıyor. Arabanın altına yapmış tarıyor. Vay it. Bomba at ha. Ha, ha. Tam oraya, tam oraya, tam oraya. Aynen öyle. Kaldır kardeşim.
Bana gel.
Bu karşıdan vuruyor. Bu karşıdan vuruyor. Şuraya gel. Boşuna buraya gitmiyorum ben. Arabanın altına dikkat. Arabanın altına yatacak çünkü.
Marked a
Yattı.
Şuraya geç.
location.
Aynen. Aynen oraya geçeceğim. Direkt hedef al. Alan dışıyız ha. Enerjini fulle. <laughs> Enerjini fulle.
Orul evladı. Arabayı çağırıyorum.
Enerjini fulle. Aynen çağır.
Arabayı çağırıyorum.
Çağır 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 çağır.
Çağırdım. Koş. Direkt arabaya.
Hadi. Bas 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 bas.
Hareket edemiyor ki.
Bas.
Oh, bir şey diyeyim mi?
Hı.
Üç kişi garajı tutuyormuş.
İçeri.
Üç kişi dürbünlerle garajı bekliyormuş.
Hayda.
dört vs birmişiz.
Hadi be. Yine tarıyorlar.
Ayıp değil ya. Hala tarıyor.
Arabayı patlattılar.
Lan taramayın ya.
Arabayı <laughs> birinci mi oldular?
Dört kişi ya. Birinci oldular.
Keşke enerji bassaydı full.